Bu bilgiyi her yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bak ücretsiz bilgi sizlere. Kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdi kombimiz çalışıyor. Bar bir buçuk barda. Ve burada filtresi var kombinin. Kombi filtresi nedir? Dönüşümdeki suyun içerisindeki suyu filtre eder ve kombinin arızalanmasının önüne geçer. Şimdi bunun temizliğini nasıl yapacağız? Kombinin girişindeki soğuk su vanasını kapattık. Daha sonra altta bulunan doldurma musluğunu açıyoruz. Açtık ve kombiye su girişi sağlanmıyor. Daha sonra çeşmeden sıcak suyu açıyoruz. Sıcak suyumuzu, sıcak suyumuzu verdik. Şimdi sıcak suyumuzu açtığımız zaman basınç düşüyor. Görüyorsunuz bak. bir buçuktan bire düştü basınç. Buradan açtıkça bak sıfır nokta beşe düştü basınç. Ve en son sıfıra düşecek. Düştükten sonra çeşmeyi açık bırakacağız ve buradaki filtreyi temizleyeceğiz. Şu an basınç çok azaldı. Bitmek üzere. Suyumuz da çok az açıyor, akıyor. Şurayı tutuyoruz. İngiliz anahtarıyla yapın. Bende İngiliz anahtarı yok. Ben bu işi penseyle yapacağım. Bak, basıncımız sıfıra düştü. Çeşmeden suyumuz artık akmıyor. Buradan tutuyoruz, sola doğru çeviriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sola doğru çeviriyoruz. Bak canlı canlı sizlerin göz önünde. Bak damla damla geliyor. Şimdi damla damla gelecek bu. Gayet normal gelmesi. Şimdi bak izleyin, seyredin, görün. Şimdi açıyoruz yavaş yavaş. Hafif bir su gelmesi normal. Bu su gelecek. Yapacak bir şey yok. Bu birazcık akacak böyle. Aktıktan sonra bak burayı çeviriyorum. Sonuna kadar açıyorum. Açtım. Şimdi burada filtre bulunuyor. Filtrenin içindeki pisliği de alacağız buradan. Bak önce filtremizi tuttuk. Şöyle çektiriyoruz. Şöyle bak filtre geliyor. Gördün mü filtreyi? Filtre geldi. Su da çıktı. Burada yaklaşık yarım litre su var. Bak, filtreyi böyle temizledik. Suyun içinde temizledik, temizledik, temizledik. Şöyle yakından göstereyim. Bak bu filtre tertemiz oldu. Şimdi bunun içinde pis su var. Bu pis suyu ne yapacağız? Sistemden dışarıya atacağız. Buradan hafif bir su veriyoruz. Bak gördün mü? Bak geliyor. Bak geliyor bak. Bak geldi geldi geldi. Şimdi birazdan size bu suyu göstereceğim. Simsiyah filtrenin içinde biriken siyah su. Bak kapattık vanayı. Bak o işi çok bilen arkadaşlar bak. Yorum yağmuruna tutanlar bizi bak. Ücretsiz bilgi bak. Hafif açıyoruz. Su çıkıyor. Çamur çıktı. Kapattık. Bak şu an filtrenin içi tertemiz oldu. Bak buradaki tor